Evet, şimdi e, oyun da birazdan başlayacak. O kırmızı topta ekranlara geliyor. Maçın başında sizlere söylemiştik, bir kez daha hatırlatalım. Bugün burada trafik kazalarına dur demek için kırmızı topla sahada takımlar, ilk servis atışı kırmızı topla yapılacak. Her, her yıl e, Kasım ayının üçüncü pazarı tüm dünyada trafik mağdurlarını anma günü olarak kutlanıyor. Bugün de bu farkındalığı yaratmak adına Beşiktaş Kulübü'nün öncülüğünde Sigorta Shop Kadınlar Voleybol Ligi'nin yedinci haftasında Beşiktaş Fethiye Bahçeşehir Koleji'nin ilk servis atışı kırmızı topla yapılıyor. İşte görüntüye de geldi, karşıladı Fethiyeli oyuncular. Sonrasında evet, karşılaşmanın hakemi oyunu <laughs> ben şaşırdım, oyuncular da oynadı çünkü o yüzden. <laughs>
Bence rakibin haberi yoktu Bahçeşehir'in. Onlar oynayıp smaç vurmaya bak, hani tutmaları gerekiyordu. Hakem baktı oynuyorlar, durdurdu. Yani hoş bir an oldu.
Ben de ben, ben de o nedenle anlatmak durumunda kaldım.